Dil ne bilir şekeri şerbeti, Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne de ağaç verir nimeti, Elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir al gelin gibi, Bir hazine ki görünmez dibi, O cemildir cemal prensibi, Güzeli yeşilden aldan mı sandın? Takdirden öte muradın olmaz. Çok istesen de inadın olmaz. O uçurursa kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerdedir kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün, görmediğin göz onun, bildiğin, bilmediğin öz onun, dediğin, diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur, o dilerse varlar yok olur, o dilerse açlar tok olur, tokluğu paradan, puldan mı sandın? Kah gülersin, kah dil hunsun göz yaşına gün olur tuz bulamazsın aşına dün bugün ne geldiyse başına eden odur eyleyen o kuldan mı sandın ateşini söndürdün suyunda kaldın sütünü içtin de koyunda kaldın bir ömür yaşadın oyunda kaldın Dünyayı evlattan maldan mı sandın? Onun sanatı kilimin nakışında, onun şefkati ananın bakışında, onun rahmeti suyun akışında. Suyu çeşmeden gölden mi sandın? Amele bakarsın ateşi tartar, rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar beni Allah'ım kurtar. Gönül necatı amelden mi sandın?